Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün nefis bir krep pasta yapmaya ne dersiniz? Çikolatalı krep bir pasta yapalım. Ee, ilk önce e, kuru malzemelerimizi süzgeçten geçirelim. Eleyelim. iki su bardağı unumuz var. Evet, iki su bardağı unumuzu kabımızın içerisine alalım. Kuru malzemelerimizi önce elekten e, geçirelim ki daha pürüzsüz bir krepimiz olsun. Yarım çay bardağı, orta boy çay bardağı e, kakaomuz var. yirmi beş gram. Bir paket vanilyamız var. Bir paket kabartma tozumuz var. Malzeme listesini videomun alt kısmına yazacağım. Ee, oradan da bakabilirsiniz gram olarak, bardak ölçüsü olarak. Kuru malzemelerimizi ilk önce eleyelim. Evet. üç tane yumurtamızın üzerine bir çay bardağı toz şekerimizi ekledik. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekledik. Çok fazla değil, sadece bir karışana kadar karıştıralım. iki buçuk su bardağı sütümüz var. Sütümüzü ekleyelim. Ekledikten sonra çok karıştırmamıza gerek yok. Ee, elemiş olduğumuz kuru malzemelerimizi koyalım ve güzel bir krep hamuru hazırlayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir e, yarım çay kaşığı da tuzumuz var. Onu da ekleyelim. İyice karıştırdıktan sonra e, teflon tavamızı e, ocağa koyacağız. Arkadaşlar, bana çok sorulan bir soru. Teflon tavalarımız yapışıyor. Mutlaka çizik vardır. Yani çizik olmadıktan sonra kesinlikle yapışması mümkün değil. Tavamızı ilk önce ısıttık. Isıttıktan sonra çok az bir, bir iki damla yağ döktükten sonra e, peçeteyle yağını sildim. Çok iyi ısınması lazım tavamızın. Bir kepçeden çok az, benim kepçem biraz küçük. Eğer kepçeniz biraz daha büyükse bir kepçe koyun. Ve alt üst olana kadar pişirelim. Tekrar yağlamamıza gerek yok. Burada çok hızlı bir şekilde yayalım. Kalın olmasın. Ee, kreplerimizi pişirdikten sonra iç kremasına geçeceğiz. üç su bardağı sütümüz var. üç su bardağı sütümüz, bir e, su bardağı toz şekerimiz var. üç çok dolu yemek kaşığı, gördüğünüz gibi kaşıkların ölçüsünü görüyorsunuz. üç yemek kaşığı unumuz var. Unumuzu ekle, ekleyelim. İyice karıştırıp katıca bir muhallebi yapalım. Muhallebimizin, pişen muhallebimizin üzerine bir paket vanilyamızı ekledikten sonra soğumaya bırakalım.
Soğuyan kremamızın üzerine bir paket, tekli paket krem şantimizi, toz krem şantimizi ekliyoruz. Daha süt eklemeden muhallebimizin kendi kıvamıyla iyice mikserle çırpalım. Bu kremayı pastalarınızda da kullanabilirsiniz. Çok e, lezzetli ve güzel. Hatta çikolata da koyabilirsiniz içerisine. Kreplerimizi e, bir çemberli kalıbım, kalıbıma yapacağım. Pasta kalıbıma yapacağım. O yüzden kenarlarının biraz düzgün olmasını istiyorum. Çok hafif kenarda kalan kısımlarını bu şekilde keserek alalım. Soğumuş olan muhallebimizden ilk önce taban kısmına bir tane e, krep koyalım. Onun üzerine muhallebi serelim. Çok fazla sermemize gerek yok. Şu kıvam ideal, gayet iyi. Tekrar krep serelim. Tekrar muhallebi. Yaklaşık on üç tane krepim var. on üç kat olacak pastamız. Bu şekilde bütün kreplerimiz bitene kadar aynı işlemi devam ettireceğiz. Görüntüsü çok güzel, lezzeti çok güzel. Gerçekten çok e, pratik, çok rahatlıkla yapabileceğiniz. Benden çok istendi krep pasta. Şu anda ismini çok hatırlayamıyorum ama inşallah faydam olmuştur arkadaşlar. Evet, son katımızı da koyduktan sonra buzdolabında yaklaşık e, birkaç saat bekletiyoruz o şekilde. Bir paket sıvı kremamız var. Sıvı kremamızı tencereye alalım, ocağa koyalım. Kaynama noktasına gelene kadar kaynatmıyoruz. Ocaktan aldıktan sonra yüz yetmiş gram, seksen gramlık iki paket bu şekilde sütlü çikolata koydum. on gram kadar da, yüz gram kadar da on gram kadar bitter çikolata ekledim. Yani toplamda kullanmış olduğum çikolata ölçüsü yüz yetmiş gram. Pastamız birkaç saat dolapta dinlendikten sonra çemberli kalıptan çıkaralım. Soğumuş olan çikolata sosumuzu pastamızın üzerine yayalım güzel bir şekilde, her tarafına gelecek şekilde. İnanılmaz güzel oldu, inanılmaz lezzetli oldu. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, pastamın e, başka bir servis tabağına aldıktan sonra üzerine ben fıstıkla süsledim. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ve kesim aşamasına geçelim.
Evet, en güzel an. Pastamızın iç görüntüsü nefis oldu. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Malzeme listesini videomun alt kısmına yazacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.